Bu videoda hayal satmıyoruz, rakam konuşuyor. Türkiye'de yaşıtların hala ne yapsam diye düşünürken, bazıları yirmilerinde, otuzlarında servet yazdı. Kimisi soyadıyla, kimisi sıfırdan, işte Türkiye'nin en genç zenginleri ve bu kulübe nasıl girdiler? Karşınızda Türkiye'nin en genç altı insanı.
Azad Yılmaz, Samsun'dan çıkıp iş dünyasında imparatorluk kuran bir isim. Otomobil ticaretiyle başladığı yolculuk, bugün inşaat, enerji, tekstil ve gıda sektörlerinde dev bir holdinge dönüştü. Kurucusu olduğu Azad Holding ve milyonlara ulaşan markasıyla Türkiye'nin en zengin iş insanlarından biri haline geldi. Forbes listesinde yer alan serveti tam iki yüz elli milyon doları buluyor. Lüks yaşamı, sosyal medyadaki milyonlarca takipçisi ve çok yönlü girişimcilikleriyle tanınıyor. O, başarıyı yeniden tanımlayan adam, Azad Yılmaz.
Çerkez Cengiz bin dokuz yüz seksen üç yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Babası Çerkez, annesi Trabzonludur. Sosyal medyada vahşi hayvanlar ve silahlarla verdiği pozlarla tanınmaktadır. iki bin beş ve iki bin on altı yıllarında askeri suç örgütlülüğü, casusluk ve Çeçenistan Başkanı Kadirov'a suikast suçlarından yargılandı.
Sokaklarda su satarak başladı, kimse ona inanmadı ama o vazgeçmedi. Küçük adımlarla büyüdü. Her videoda daha da cesur oldu. Sosyal medyada adını duyurdukça üretmeye devam etti. Her paylaşımıyla daha fazla kişiye ulaştı. Zamanla kendi kitlesini oluşturdu. İnsanlara sadece eğlence değil, umut da verdi. Bugün milyonlara ulaşıyor, markalarla işbirliği yapıyor ve kendi ekibini kurdu. Ebo'nun hikayesi sıfırdan başlayıp zirveye çıkmanın en gerçek örneklerinden biri. Bu yolculuk hayal kuran ve asla pes etmeyen herkes için bir ilham kaynağı.
Aslen Erzurumlu olan Engin Polat, üç Haziran bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde doğmuştur. Kariyer hayatına iki bin on üç yılında inşaat sektörü ile adım attı. Henüz yirmi üç yaşında milyonlarca dolarlık işler yapan Engin Polat, adını sektörde duyurdu. Daha sonraki yıllarda medikal estetik alanına adım atan Polat, Dipomed Medikal şirketinin yönetim kurulu başkanı olarak kariyerini sürdürdü. Engin Polat'ın şu anda Türkiye'de ise yüz on beş tane ve on farklı ülkede şubesi bulunuyor.
Kürkçü dükkanı değiliz. Dönmek isteyen dönme dolaba binsin.
Ile tanınan Burak Özdemir, bin dokuz yüz doksan dörtte İstanbul'da dünyaya geldi. Babası İsmail Özdemir, İstanbul'da köklü bir tekstil şirketi olan Cinzano'nun sahibiydi. Cinzano isminin C Z N olarak kısaltılması, ilerleyen zamanlarda C Z N Burak markasını doğuracaktı. on üç yaşına geldiğinde okul çıkışlarında babasının yanında çalışmaya başlamıştı. Ancak on yedi yaşındayken babasıyla arası açıldı. Babasının kendi işini kendin yap sözü üzerine iş yerinden ayrılıp başka bir tekstil firmasında iş buldu ve iş yerinin pansiyonunda kalmaya başladı. Burak, el arabasıyla tekstil ürünleri taşıyıp hamallık yapıyordu. Bir akrabası babasının Aksaray'da Hatay Medeniyetler Sofrası adında bir restoran açtığını ve aralarındaki kırgınlığı bitirmesi gerektiğini söyledi ve babasının yanına tekrar giderek garsonluk, kasiyerlik ve mutfak dahil birçok alanda çalıştı. iki bin on yedide sosyal medyada yemek yaparken gülümseyerek çektiği videolar onu kısa sürede dünya çapında bir fenomen haline getirdi. Mekana dünyanın dört bir yanından ziyaret
Selçuk Bayraktar, klasik zengin iş insanı kalıbını bozan bir figür. Servetini mirastan çok mühendisliğe ve ısrara dayandırıyor. İHA SİHA'ları sadece savunma aracı olarak değil, Türkiye'nin özgüven testi gibi görüyor. En dikkat çekici yanıysa şu, dünya çapında başarı yakaladığı halde vitrini değil, atölyeyi tercih etmesi. Geceleri kod, gündüzleri vizyon, onu merak uyandırıcı yapan şey parası değil, yapılamaz deneni yapma takıntısı.